Biliyorsunuz Mayıs ayını dolu dolu geçirdik. Önce engelli kardeşlerimiz, engelli çocuklarımız için, engelli vatandaşlarımız için Engelliler Şenliği düzenledik. Son derece güzel oldu ve yoğun bir katılım oldu sizlerin de bildiği gibi. Arkasından bilim şenliğini sahilde düzenledik. Oraya da katılım çok yüksek oldu ve ilgi odağı oldu. Hepimizin dikkatini bilime yönelttik. Oradaki çocuklarımız, gençlerimiz çok güzel bir bilgi paylaşımı sundular. Yaptıkları deneyleri bizlerle paylaştılar. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Katılanlara, destek verenlere, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de bu konuda basında yer aldığı için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta Cuma, Cumartesi, Pazar'da Osmanlı Çileği şenliklerimiz başlayacak. Hem bunu duyurmak hem sizlerle de yapacaklarımızı paylaşmak için bugün toplandık. Cuma günü sabah kahvaltısıyla Osmanlı Çileği şenliklerimiz başlayacak. Ve ana temamız bu sene biliyorsunuz gökyüzündeki milli takımımız Türk Yıldızları olacak. 7 tane jetimiz inşallah cumartesi günü ayın 28'inde Karadeniz Ereğli semalarında gösteri yapacaklar. Bizler de büyük bir heyecanla bu Türk milli takımımızı bekliyoruz. Türk Yıldızlarını bekliyoruz heyecanla. Bizler de o gün sahilde 25.000 Türk bayrağı hazırlayıp güzel bir görüntü, güzel bir birliktelik sergileyeceğiz. Biliyorsunuz bu sene şehitlerimiz olduğundan dolayı hem şehrimizde hem ülkemizde şehitlerimizden dolayı müzikli veyahut da ne diyelim çok fazla eğlence tarafını uygun görmedik. Ve daha bir sanatsal, kültürel faaliyetlere ağırlık verdik. Bunun arkasından 3 gün boyunca Veteranlar Turnuvası adı altında turnuvalar düzenlenecek. Bu turnuvalarda 6 takımımız katılacak. 6 takım katıldığı da final maçı da pazar günü saat 18'de olup futbol turnuvamız da var. Tabii bunlarda gezilerimiz var, şiir dinletilerimiz var. Biliyorsunuz İbrahim Sadri gelecek. Şiirin üstadı. <clears throat> Sayın İbrahim Sadri'yi de heyecanla bekliyoruz. Sizler aracılığıyla, basın aracılığıyla da ilçemizi, ilimizi ve çevre illerimizi bu Osmanlı Çileği şenliklerine bekliyoruz.